Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel'in görüşmelerinin, 2 Mayıs'taki görüşmelerinin ilk somut sonucunu hapiste 28 Şubat davası nedeniyle hapiste olan ve ileri yaşları ve hastalıkları nedeniyle orada tutulan, tutulmaya devam eden emekli generallerin serbest bırakılması olacağını söyleyebiliriz. Bunu tahmin etmek, affedersiniz, bugün daha kolay. Bugün ne oldu derseniz, öncelikle Namık Kemal Zeybek, o dönemin, yani 28 Şubat döneminin hükümet sözcüsü Namık Kemal Zeybek kendi tanık olmak isteyerek davaya katıldı, duruşmaya katıldı bugün ve dedi ki ya bunun bir darbe olduğu konusunda ben vicdanım çok rahatsız, ben bu konuda değilim, İçeride olan generaller de boşuna tutuluyor yani gibi bir şey söyledi. Herkes de şaşırdı. Ama bu konu Özgür Özel'in 2 Mayıs'ta dediğim gibi dile getirdiği konulardan bir tanesiydi. Hatta şöyle bir bilgi sizinle paylaşayım. Yeni elime geçen bir bilgi. Bu konu Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın karşılık verdiği, yani hani öyle mi böyle mi diye cevap verdiği Özgür Özel'e birkaç konudan bir tanesi. Diğer bütün konuları işte kendi not alıyor, bir iki küçük soru soruyor filan. Ama bu konuda dediğim gibi bana ulaşan bilgilere göre ya biz buna bakmıyor muyduk filan diye etrafındakilere soruyor. Ondan sonra şu konuyla bir ilgilenelim diyor. Ben böyle ilgilenilmesi talimatını vermiştim diyor. Ne zaman olduğu belli değil. Ama böyle bir şey var. Yani dosyanın kendisine bilgi verilmediği, zamanda bilgi verilmediğini adeta hissettiren böyle bir şey söylüyor. Özgür Özel ve Cumhuriyet Halk Partili Namık'tan yanında gitmişti biliyorsunuz, eşlik etmişti. Mustafa Elitaş orada grup başkan vekili. Yani bu kişilerin önünde oradaki özel kalem yetkililerine böyle bir şey söylüyor. Sonra da görüşmeden sonra da Beştepe'ye Erdoğan'ın çağırdığı ilk isim Adalet Bakanı Yılmaz Tunç oluyor. Tabii orada o konu üzerinde hiçbir açıklama yapılmadı. Hiçbir ek bilgi de ulaşmadı ama tabii ilk insanın ilk aklına gelen de burada hani bu konunun gündeme getirildiği oluyor. Tabii sadece bu konu değil. Özgür Özel'in gündeme getirdiği başka konular da vardı. Yani biliyorsunuz işte emeklilerin durumu olsun, Osman Kavala'nın ve Gezi mahkumlarının durumu olsun. Şimdi Gezi mahkumlarının durumu konusunda da yani Osman Kavala, Can Atalay, Tayfun Kahraman, Mine Özerden, Çiğdem Mater falan bunlar da açıldığı zaman ya onlara yargı baktı diyor. Bağımsız yargı karar verdi demiş Erdoğan. Özgür Özel de bunun üzerine diyor ki ya öyle diyorsunuz ama işte yargının da durumu ortada. İşte Dün yargılayanlar daha sonra yargılanan duruma düşüyor. Bu FETÖ davalarından bahsediyor. 28 Şubat süreci davaları da aslında tam bununla ilgili. Örneğin şeyde yer alan, hani mecliste verilen bilgilerde adli tıp raporunun bulunmadığı söyleniyordu. Yani kimler hakkında? Vural Avar, bu davadan yargılanan Vural Avar 84 yaşında zaten vefat etmişti cezaevinde. Çetin Doğan, o da 84 yaşında şimdi. Fevzi Türkeri, Yıldırım Türker, Temel Özkaynağı ve Erol Özkasnak. Generallerin tamamı ileri yaşlarda <clears throat> ve bir kocamışlık raporu denilen adli tıptan alınan bir kocamışlık raporu da var. Daha önce sağlık nedenleriyle tahliye edilip tekrar tutuklanmıştı. Ondan sonra Çetin Doğan. Çetin Doğan'ın avukatı Hüseyin Ersöz diyor ki bu adli tıp raporu var. Hatta 10 haberin özel haberine göre bir seneden fazla durum, bir seneden fazladır devletin elinde ve en azından Mayıs 2023'ten itibaren de hani Cumhurbaşkanı'nın masasında bekliyor filan, böyle bir şey var. Tabii Erdoğan'ın buna hayret etmesi ya da işte şeylerin CHP'lilerin böyle bir kanıya varması da ilginç bir durum. O yüzden diyorum ki yani burada ilk şey yapan, ilk sonuç Erdoğan Özel görüşmesinden alınan ilk sonuç bu olabilir. Hüseyin Ersöz'ün avukatın verdiği ya da tezini savundu ki savunmalarında da bunlar vardı. Şöyle bir şey de var. Şimdi bu dava ne zaman açılıyor? 28 Şubat olduğu ne zaman? 28 Şubat 1997 değil mi? Dava ne zaman açılmış? Necmettin Erbakan vefat ediyor 27 Şubat 2011'de. Ondan sonra bu davayı açmaya karar veriyor. Kimler karar veriyor? Efendim savcı Mustafa Bilgili karar veriyor. Nasıl karar veriyor? Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu Tamer Tatar'a kargoyla bilmediği bir kişiden bir belgeler geliyor ya da işte bir takım kağıtlar geliyor. Bu hemen Mustafa Bilgili'ye bunları iletiyor. O işte ondan sonra Fikret Seçen daha şey işte daha sonra aranıyor şu anda Fethullah Gülen davasından ya da onlarla bağlantılı şeylerden. Bunun böyle dava açılıyor. <clears throat> Fakat <laughs> özelliği şu: o kargonun gönderildiği Tamer Tatar daha sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nden işte FETÖ'cü gerekçesiyle ihraç edilmiş. Sonra Mustafa Bilgili savcı, davayı açan savcı, o da 17 yıl hapis cezasına çarptırılmış. Devlete ait bilgileri işte ele geçirmeye çalışmaktan, gizli bilgileri falan diye, o da yine FETÖ davasından. Yani davayı açan herkes, yargılamaya katılan herkes Davanın açılması aşamasında bir şekilde Fethullah Gülen örgütüyle bağlantılı. Şeyde de bakıyorsunuz generaller de işin üstünden yıllar geçtikten sonra yani 1997'de olan olay 2011'de davası açılıyor ki 2011'de biliyorsunuz şeyin Adalet Kalkınma Partisi hükümetiyle Fethullah Gülen grubu arasında su sızmıyor o zaman. Yani aman Allah filan, tabii sonra işler değişti. Girmeyeyim artık o kadar şeye, her yayında giriyoruz. Siz ne olduğunu, neyin ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Yani o konulara çok fazla yeni bilgi olmadıkça girmek belki de yarar yok. Ama şu 28 Şubat davasındaki duruşmada ki 9 Eylül'e ertelendi. Karar bekleniyordu. 9 Eylül'e ertelendi. Namık Kemal Zeybek'in, dönemin hükümet sözcüsü, Refah Yolu hükümetinin sözcüsü Namık Kemal Zeybek'in bu yönde bir ifade vermesi. Yani ben bunun darbe olduğuna, darbe girişimi olduğuna inanmıyorum yolunda ifade vermesi, vicdanım rahatsız diye gerekçelendirerek bu enteresan bir durum ortaya çıkardı. Şimdi bu durumun şeyle de bağlantısını kurabilir miyiz diye tabii düşünüyorum. Çünkü o da Erdoğan özel görüşmesinde gündeme gelmişti. İşte Kavala, Osman Kavala şahsiyetinde bütün Gezi tutukluları ve Gezi davası. Şimdi orada da zaten davayı açanlar hani ilk başta Fethullah Gülen bağlantılı olduğu söylenen kişilerdi. Ama 2013 yani Gezi şeyini, protestolarını hükümet diyor ki bunların arkasında Fethullahçılar vardı. Neyse şimdi o kısım burada. Şimdi mesele Cumhur İttifakı'nda Osman Kavala ve Gezi davası nedeniyle ortaya çıkan çatlak. Şimdi Gezi davasının Türkiye'nin dış itibarını zedelediği gerekçesiyle belki de yeniden ele alınacağı, yeni belgelerle ele alınmasının mümkün olduğu konusunu ilk ortaya atan Abdülkadir Selvi oldu Hürriyet gazetesinde. Abdülkadir Selvi hani Beştepe'nin nabzını, Adalet Kalkınma Partisi'nin nabzını aynen yansıtan bir meslektaşımız. Yani hani o yüzden çok da <laughs> faydalı oluyor. Çünkü bazı şeyleri hükümet söylemeden ondan öğreniyoruz. Ha, söylediği bazı şeyler de çıkmıyor. Olabilir. Haber kaynakları hepimizin başına gelebilir. Bazen böyle haber kaynakları çok emin olduğu kanallarda hani bir şey deneme amacıyla da, yani bir nabız yoklama amacıyla da böyle bilgiler veriyorlar. Böyle şeyler tabii gazetecinin kendini çok iyi sakınması lazım. Ama Abdülkadir Selvi bunda ısrarlı oldu. Hatta Adalet Kalkınma Partisi içinden gelen sert eleştirilere rağmen de geri adım atmadı. Ha, bu ne aklına getiriyor? Haber kaynağı çok sağlam. Sen devam et arkadaş diyor. Bunun üzerine topa şey girdi. Tuğrul Türkeş girdi. Tuğrul Türkeş kim? Tuğrul Türkeş Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucusu Alparslan Türkeş'in oğlu. Şu anda Adalet Kalkınma Partisi'nde. Hatta daha önce bakanlık da yaptı.
Başka bir görevi de var. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi üyesi. Yani Avrupa'da ne oluyor, ne bitiyor? Zaten kendisi dışa açık bir insan. Gayet yakından izliyor. Ya arkadaşlar bakın tamam Kıbrıs meselesine bağlıyor Avrupalı siyasetçiler her şeyi, Gümrük Birliği'ni bile. Ama örneğin Hollanda parlamentosu karar alıyor. Diyor ki işte şu şu dava, işte Gezi davası, Osman Kavala, Selahattin Demirtaş şeyden Kobani davası filan, bunlar olmadıkça biz hiç görüşmeye bile değme, yani gündeme bile almayız diyorlar. Şimdi onlar dedi diye değil ama zaten burada bir adaletsizlik var. Zaten bunlar siyasi davalar. Bakın daha önceki davalar da siyasi davalardı. Ergenekon, işte Balyoz, Oda TV, askeri casusluk davası, bunlar hep siyasi davalardı. Yani şimdi hatta ben Sinan Ateş cinayeti davasını da şey yapıyorum. Aynı kategoriye, siyasi davalar kategorisine koyuyorum. Çünkü hani bugün mesela Ayşe Ateş, Sinan Ateş'in eşi, Özgür Özel'i ziyarete gitti Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Cumhuriyet Halk Partisi lideri de o sırada şeyden dönüyordu. Yani Deniz Gezmiş, Yusuf Arslan, Hüseyin İnan'ın idam edilmelerinin 52. Yıl dönümü. Onun anmasından geliyordu. Yani bakar mısınız Türkiye'ye? Türkiye'nin karmaşıklığına bakar mısınız arkadaşlar? Yani böyle bir durum var. Orada dedi ki ya benim ifadem dahil pek çok şeye yer verilmemiş iddianamede. İfade veriyorum savcıya, yer verilmemiş. Başka şeyler yok. Daha dünkü yayında ayrıntılı olarak ben sizlerle paylaşmıştım. Ya Tolgahan Demirbaş diye birisi var. Müebbet, ağırlaştırılmış müebbet hapis isteniyor. Nerede yakalanıyor? Cinayetten 2 saat sonra efendim Olcay Kılavuz, o zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin Mersin milletvekili, onun evinde yakalanıyor. Olcay Kılavuz hakkında bir satır var mı iddianamede? Yok. Olcay Kılavuz şimdi nerede? Olcay Kılavuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde danışman. Yani Milliyetçi Hareket Partisi grubunun Devlet Bahçeli'nin danışmanları arasında görülüyor. Şimdi ismi yok. Neredeyse siyasi bağlantı kurulabilecek hiçbir şey yok. Yani sadece sanki böyle bir grup insan karar vermiş. Ya biz hadi kimi öldürelim? Gelin Sinan Ateş'i öldürelim. Gitmişler Sinan Ateş'i öldürmüşler filan, böyle bir şey. Yani bu da siyasi davadır. Bütün bu siyasi davalar daha önce ne oldu? Daha önceki siyasi davalara işte Ergenekon, Balyoz saydım hepsini. Ne oldu? Onlarda davayı açanlar ve yargılayanlar yargılandı sonra.
Doğru mu? Yatan yattığıyla kaldı. Ölen öldüğüyle kaldı maalesef. Ama onlar daha sonra onları yargılayanlar yargılandı. İşte şimdi en somut örneği de bu 28 Şubat davasında. Yani bakıyorsunuz ihbarın geldiği kişi, davayı açan kişi hepsi Fethullah'tan şey yapmış, ceza almışlar. Yani böyle bir durum var ortada. Adli tıp raporu var, kocamışlık raporu var. Ondan sonra kendi hepsinin kronik sağlık sorunları var ve şey yapamıyorlar. Artık kendilerini rahatça idame ettiremiyorlar hapiste. Normalde Cumhurbaşkanı'nın af yetkisi dahi var. Af yetkisi dahi var. Adli tıp raporu da olduktan sonra çok rahat Cumhurbaşkanı serbest kalmalarını sağlayabilir. Ha, sağlayacak mı? Şimdi bu gözler burada ama şu şeyi yarım bırakmayayım, Osman Kavala meselesini. Tuğrul Türkeş dedi ki ya arkadaşlar niye istemiyorsunuz Kavala davasını, biz yabancıların baskısıyla olmak yerine şu davaya yeniden hani bir bakılsa iyi mi olur kötü mü olur? Ha, orada tabii Beştepe'de Mehmet Uçum var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın baş hukuk danışmanı. O şiddetle karşı bunlara. Zaten Anayasa Mahkemesi karar aldığı zaman Yargıtay Anayasa Mahkemesi kararı geçersizdir demişti. Mehmet Uçum Yargıtay'dan yana tavrını koydu. Tekrar Anayasa Mahkemesi kararı, tekrar Yargıtay, Yargıtay'ın dediği oldu. Can Atalay'ın milletvekilliği düşürüldü. O süreçte en büyük desteği AK Parti içinden olan destekten daha fazla desteği Milliyetçi Hareket Partisi verdi. Şimdi burada da Fethi Yıldız, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Abdülkadir Selvi'ye hani daha önce zaten ağza alınmayacak hakaretlerde bulunmuştu. Neden? Yazdığı için. Ya kardeşim bu hani gazeteci haber yazıyor, yorum yazıyor. Alıp veremediğiniz siyasilerle bir şey varsa siyasilerle halledin. Değil mi? Yani gazeteci dövmek ne kadar kolay. Bakın gazeteci dövmeye gelince iş, yani dövmeyi mecazi anlamda burada Abdülkadir Selvi özelinde kullanıyorum. Yani muhalif gazeteci ya da yandaş gazeteci falan fark etmiyor. Kolay hedef artık Türkiye'de. Gazeteciye saldırılır. Yani böyle bir şey var ve cezasız kalınır. Her neyse. Fethi Yıldız yine işte ihanet vesaire dolu bir şey, suçlamalarla dolu. Abdülkadir Selvi'ye diyor. Yani mesela şunu demiyor Milliyetçi Hareket Partisi. Ya Adalet Kalkınma Partisi bu konuda bir şey söylesin. Yok. Bir şeyler oluyor içeride. Bakın bir şeyler oluyor. Ne diyoruz biz hep? 10-31 Mart yerel seçimleri Türkiye'nin siyasi iklimini değiştirdi diyor muyuz? Diyoruz. Değişiyor mu? Değişiyor. Sürekli olur mu? Bilmem.
Bu biraz da bizlere bağlı değil mi? Yani iyi gelişmelerin yanında yer alıp kötü gelişmelerin de karşısında olmak her zaman iyidir. Yani bunu meşru zeminde sürekli savunmak iyidir. İşte bizim elimizde diyorum ya, bizim elimizde. Gerçekten buna inanıyorum. Dolayısıyla olumlu gelişmelerin yanında durmak lazım ama hem şu 28 Şubat davasının ve işte yaşlı ve sağlık durumları iyi olmayan emekli generallerin tahliye edilmesi meselesinin hem de bu şeyin Kavala çatışmasının Cumhur İttifakı içinde üzerinde dikkatle durulmaya ve dikkatle bakılmaya değer olduğuna inanıyorum. Gelişmeleri göreceğiz yani hep birlikte inceleyeceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.